Vize ve finalde çıkabilecek sorular otuz dokuz. Bu videomuzda diferansiyel denklemler dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Find the general solution of y'nin üçüncü türevi artı y'nin ikinci türevi eşittir üç e üzeri x artı dört x kare. Karşımızda üçüncü mertebeden bir diferansiyel denklem var. Ve karşısı sıfır olmadığı için homojen olmayan bir diferansiyel denklem. Buradaki türevi alınmış y'lilere baktığımızda katsayıları sabit sayı ve buradan anlamamız gereken karşı tarafta e'li ve polinom içerdiği için belirsiz katsayı metodu kullanarak çözmemiz gereken bir diferansiyel denklemle karşı karşıyayız. Birinci adım, genel çözümün neye eşit olduğunu söyleyelim. Homojen çözümle İngilizce particular solution diyelim özel çözüm yerine. İkinci adım, homojen çözümle başlıyoruz. Karşı tarafı sıfır kabul ederek homojen çözümü bulacağız. Y'nin üçüncü türevi artı y'nin ikinci türevi eşittir sıfır dedik. Bunun yerine r küp, karakteristik denkleme geçiyoruz. Bunun yerine r kare eşittir sıfır dedik. R kare parantezine aldık. R artı bir eşittir sıfır oldu. Bu r kare iki tane kök getirir bize. R bir sıfır, R iki sıfır. Çift katlı köktür o. Üçüncü kökümüz de buradan gelir. Eksi bir. Bunlarla homojen çözümü yazacak olursak C bir çarpı e üzeri sıfır x R bir için. R iki kendisini tekrar ettiği için e üzeri sıfır x çarpı x. Kökler tekrar ettiği zaman x çarpanlarını atlamamamız gerekir. C üç çarpı e üzeri eksi x bir de. Bir de bunu düzgünce yazacak olursak tekrardan C bir artı C iki x artı C üç e üzeri eksi x. Şimdi geldik karşı taraf e'li ve polinomdan oluştuğu için belirsiz katsayı metoduyla bunu çözebiliriz. Particular solution'ı tahmin ediyoruz. Karşıdaki e'li e üzeri x var. Hemen bu e üzeri x varsa a çarpı e üzeri x diyoruz. Önündeki sabit sayı ise o hiçbir şeyi bozmuyor. Önünde x'li bir şey olursa tahminde bir de bunun önüne polinomlar getirilmesi gerekir. Ama bu sabit sayısı ona odaklanmıyoruz. Sadece e üzeri x'e bakıyoruz. A çarpı e üzeri x dedik. Ama burada bir detay var. Bu e üzeri x homojen çözümün içinde var mı? E üzeri eksi x var. Neredeyse var. Ama bizim istediğimiz tam olarak bunun olması. E üzeri x. Üssü x olan bir e'li olsaydı buna bir x çarpanı getirecektik. Öyle bir şey yok. O yüzden buna x çarpanı gelmeyecek. Devam ediyoruz. Polinom var bir de. Bu ikinci derece polinom. Burada ikinci derece polinomu görünce burada ikinci derece polinom tahminimizi direkt yazalım. A kullanıldı. Bx kare artı Cx artı D.
Sonrasında buradaki homojen çözüm bulurken R'lerde sıfır var mı diye bakacağız. R'lerde iki tane sıfır var. Kaç tane sıfır varsa bu kaçıncı derece ise ona o kadar x çarpanı gelir. Burada iki tane R'lerde sıfır olduğu için x kare çarpanı gelir. Konu anlatımında farklı bir metot anlatmıştım ben bunu. Çoğu üniversite benim anlattığım metodu kullanmıyor. O metotta en son buradaki C bir, C iki ile oradan çıkan sondaki kısımları birleştirip yazmanız gerekiyor falan. Sıkıntı oluşturuyor diye ben de çoğu üniversitenin kullandığı tekniğe dönüyorum. İkisi aynı sonuç aslında. Sadece birisi daha uzun, benim kullandığım daha uzun nispeten. Polinom tahmini yaparken burası kaçıncı derece ise onu aynen yazıyoruz. Buna sadece x çarpanı gelecek mi diye bakıyoruz. Onun da kararını R'lerin içinde sıfır olup olmadığıyla karar veriyoruz. Eğer R'lerde hiç sıfır bulunmasaydı buradaki tahmin bx kare artı cx artı d olacaktı. Bir tane sıfır bulunsaydı x çarpanı olacaktı. İki tane olduğu için x çarpanı geldi. Tahminimiz bittiğine göre şunu bir düzgünce yazalım şu tahmini. A E üzeri x artı bx üzeri dört artı cx küp artı dx kare. Y P tahminimiz bu. Şimdi bunun türevlerini alıp diferansiyelde yerine koyup bunun katsayılarını bulacağız. Kaç kez türev alacağız? üç defa. Birinci türevi aldık. E üzeri x'in türevi e üzeri x'tir zaten. Burası dört b x küp üç c x kare iki d x. Bir kez daha türevi. A e üzeri x artı on iki b x kare altı c x artı iki d. Bir kez daha A e üzeri x yirmi dört b x altı c. Şimdi bunları götürüp diferansiyel denklemimizde yerine yazıyoruz. Y'nin üçüncü türevi yerine bunu A e üzeri x artı yirmi dört b x artı altı c artı bunun yerine de bu A e üzeri x artı on iki b x kare artı altı c x artı iki d eşittir üç e üzeri x artı dört x kare. Buradaki A e üzeri x'ler zaten bunu vereceği için iki tane a'nın üç olduğunu anladık. iki a eşittir üç diyelim. A buradan üç bölü iki. Tamam. Şimdi x karelere gelelim. Bir tane x kare de var zaten. Burada da bir tane. on iki b eşittir dört olacak.
B buradan bir bölü üç. Şimdi x'lilere gelelim. Burada bir tane x'limiz var. Bir tane de burada var. Tamam. yirmi dört b artı altı c eşittir. Bu tarafta x'li bir şey olmadığı için sıfır. B'yi bir bölü üç bulduğumuza göre koyarsak burası sekiz artı altı c eşittir sıfır edeceğinden c eşittir eksi dört bölü üç. Karşı tarafa atıp sadeleştirdim. Sonra sabitlere gelelim. Burada bir sabitimiz var. altı c. Burada bir sabitimiz var. iki d. Bunların da karşı taraftaki sabiti vermesi lazım. Fakat karşı tarafta sabit yok. Demek ki bunlar da sıfır. C'ye eksi dört bölü üçü koyarsak eksi yirmi dört bölü üçten eksi sekiz eder orası. Artı iki d eşittir sıfırdan d eşittir dört. Hiç işlemleri kontrol etmeyeceğim. Bazılarınız oradaki toplam üç olmuş, beş olmuş. Çok seviyorlar böyle şeyleri. Bırakın artık bu tarz şeyleri de. Matematiksel doğruluk böyle şeyler. Bazı master doktora öğrencileri falan yapmışlar. Saçma sapan yorumlarda. Matematiksel bir tane şey hatalı olursa çok önemliymiş. Gidişat yollarını öğrenin. Öğretim tekniklerinden bir haber olup sadece sonuç odaklı düşünce yapıları gelişim kaydetmez. Hata yapılır, hatayı birisi düzeltir. Yapılış yolunu biliyorsa bir yerde düzeltir, doğruya ulaşırız. Yani bir şeyi çözdük, sanki sağlama yapmayacağız. Doğru yapıp yapmadığımıza dair. Yani böyle çocukça yorumlar var. Kaptırmayın kendinizi bu kadar. Birazcık kafanızı kullanın. Y P sonuç olarak buradan A üç bölü iki, üç bölü iki E üzeri x, B bir bölü üç x üzeri dört, C eksi dört bölü üç x küp, D dört x kare. Y P'yi de böyle bulduk. Yanlış varsa onlar gene yazarlar. Dördüncü adımda da homojen çözümle bunu birleştiriyoruz. Homojen çözümümüz nerede? Bizim yukarıda kaldı. C bir C iki x artı C üç e üzeri eksi x, C bir artı C iki x artı C üç e üzeri eksi x. Bunu da birleştirirsek onunla üç bölü iki e üzeri x artı bir bölü dört x üzeri dört eksi dört bölü üç x küp artı dört x kare sorumuzun cevabıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.